Şu an Galatasaray taraftarlar bile ne oluyor ya, nasıl bir kadro kuruyoruz? Dediğin gibi Florentino Perez dünyanın en iyi oyuncularını alıyordu. Mesela ödülü alan kişiyi gidiyordu alıyordu. Owen bile birinci olmuştu.
Tabii.
Gitti onu bile alıyordu. Hani diğerlerini saymayayım yani. O efsane kadroyu herkes biliyor. O kadroyla Şampiyonlar Ligi'ni de kazandı zaten. Şimdi tabii işi değiştirdi. O belli bir dönem onu yönetebilirsin. Ama Galatasaray dediğin gibi Ederson, Davinson, Akanji.
Tabii.
Düşün, Abdülkerim Davinson'la beraber çok iyi oynamış. Herkesin beğendiği bir stoper. Kulübede alternatif oluyor birden. Orada Torreira, onun önünde Sane, Coman, Icardi, Osimhen. Hani ben şeyi anlatıyorum ya, Bernabeu'ya çıkıyordum işte Zidane'lar, fenomenler falan, Figo'lar geliyor.
Aha.
3 olduk diyorduk isimleri görünce. <laughs> O hissiyatı verir yani böyle bir kadro. Türkiye Süper Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi için bir şey demem. Çünkü orası çok başka bir seviye yani.